Selamun aleyküm. Ben Avukat Arzu Erkal. Hanımlar Eğitim Platformu hukuk derslerimizde icra ve iflas hukukuna devam ediyoruz inşallah. Hacze iştirak konusu. Borçluya karşı takip yapılmış ve borçlunun haczedilen malları alacağı karşılıyorsa bu durumda hacze iştirak sorunu çıkmayacaktır. Ancak borçluya karşı birden fazla alacaklının talebi söz konusu ise ve özellikle bu alacaklılar borçluya karşı takibe başlamışlar ve borçlunun haczedilen malları tüm takip yapan alacakların alacaklarını karşılamıyorsa ve hacze iştirakın da şartları oluşmuşsa hacze iştirak prosedürünün işletilmesi gerekir. Hacze iştirak etmek isteyen alacaklı ancak ilk haciz üzerine satılan malın bedeli icra veznesine girinceye kadar bu talepte bulunabilir. Bu tarihten sonra hacze iştirak mümkün değildir. Süre şartı hem adi hem de imtiyazlı iştirakta geçerlidir. Hacze iştirak ancak ilk haciz üzerine satılan malın bedeli icra veznesine girinceye kadar mümkündür. İştirak çeşitlerinden ilki adi iştirak. İcra İflas Kanunu'nun 100. maddesindeki şartları taşıyan alacaklı, ilk haciz üzerine satılan malın tutarı icra veznesine girene kadar ilk konulan hacze iştirak edebilir. Hacze adi iştirakta kanun koyucu bir takım şartlar aramıştır. Bu şartların oluşmaması durumunda daha sonra haciz koyduranın ilk hacze iştirakı mümkün olmaz. Ancak ilk hacizden artan paradan alacağını alabilir. İkinci çeşidi imtiyazlı iştirak. Bazı kimselerin borçluya karşı yapacakları takipte korunmaları sağlanmak için kendileri takip yapmasa da başka bir alacaklının koydurduğu hacze takip yapmadan da iştirak edebileceği kabul edilmiştir. Bu kimseler kanunda sınırlı olarak sayılmıştır. Borçlunun eşi, velisi, vasi, kayyımı olduğu kişiler, ölünceye kadar bakma alacaklısı, ilama dayanan nafaka alacaklıları bu imtiyazlı kişilerdir. İmtiyazlı iştiraki hakkı olan alacaklı ilk haczin konulduğu icra dairesine başvurur. İcra dairesi bunu hacz'i koyduran alacaklı veya alacaklara ayrıca borçluya bildirir ve itiraz etmeleri için 7 günlük süre verir. Şimdi diğer konumuz haciz sebebiyle istihkak davası. İcra takibinde haciz konusu mal üzerinde malı haczedilen kişinin istihkak iddiasında bulunması üzerine üçüncü kişi alacaklı tarafından açılan ve hacizli malın kime ait olduğunu tespit etme maksadını taşıyan davalardır. İstihkak davasının özellikleri: birincisi, istihkak davası daima icra mahkemesinde açılır.
Hakim bu davada her türlü delili serbestçe takdir eder. Dava basit yargılama usulüne göre incelenir. İstihkak davaları diğer davalardan daha önce ve suratle incelenerek karara bağlanır. İstihkak davası mutlaka duruşmalı olarak incelenir. Dava sonuçlanmadan önce mal satılırsa dava malın bedeli üzerinden devam eder. Dava devam ettiği sürece satış isteme süreleri işlemez. İstihkak davasına her türlü aynı hak konu olabilir. İstihkak davasının kabulü veya reddi halinde icra mahkemesinin verdiği kararlar maddi anlamda kesin hüküm oluşturur. İcra mahkemesi davacı üçüncü kişiyi haksız bulursa istihkak davasını reddeder. Mal üzerindeki haciz kesinleşir ve takibin ertelenmesine karar verilmişse %20'den az olmamak üzere davacı aleyhine tazminata hükmeder. İcra mahkemesi davacı üçüncü kişiyi haklı bulursa davayı kabul eder. Üçüncü kişinin iddia ettiği hak mülkiyet hakkı ise haciz kalkar ve mal üçüncü kişiye verilir. İtiraz eden alacaklı veya borçlu kötü niyetli ise bu kimseler aleyhine haczolunan malın değerinin %15'inden az olmamak üzere tazminata hükmedilir. Şimdi de borcun taksitle ödenmesi konusuna bakalım. Hacizden önce borcun taksitle ödenmesi. Hacizden önce taksit anlaşmasının yapılabilmesi için mutlaka alacaklının rızası gerekir. Taraflar taksit miktarını ve tarihini istedikleri gibi kararlaştırabilirler. Anlaşmaya uygun şekilde taksitler ödendiği sürece icra takibine devam edilemez. Haciz isteme süreleri işlemez ve haciz istenmez. Sözleşme veya sözleşmelerin toplam süresinin 10 yılı geçmesi halinde açtığı tarihten itibaren süreler kaldığı yerden işlemeye başlar. Hacizden sonra borcun taksitle ödenmesi. Burada alacaklının rızası şart değildir. İcra İflas Kanunumuz hacizden sonra borcun taksitle ödenmesini 111. maddede düzenlemiştir. Bu maddeye göre borçlunun yeteri kadar mal varlığı haczedilmiş olmalıdır. Borçlu alacaklının satış talebinden önce borcun taksitle ödenmesini taahhüt etmiş olmalıdır. Her taksit miktarı toplam borcun 1/4'inden aşağı olmamalıdır. İlk taksit peşin olarak ödenmelidir. Kalan taksitlerin de aydan aya ödenmek koşulu ile en fazla 3 ay içerisinde bitirilmesi gerekmektedir. Hacizden sonra gerçekleştirilecek taksitlendirme anlaşması sadece malların satışını engeller. Ancak mallar üzerinde hacizin kalkmasını sağlamaz. Şimdi satış, paraya çevirme işlemine bakalım. Taşınır mallar açısından kural olarak açık arttırma, istisna olarak da pazarlık yoluyla satış mümkündür. Pazarlıkla satışın şartları: herkesin oy birliği olmalı, malın kıymeti suratle düşme durumu olmalı, değeri yasal sınırın altında olmalı, borsa ve piyasada fiyatı bulunan bir mala borsa ve piyasa fiyatı teklif ediliyorsa yine bu açık pazarlıkla satış yapılabilir.
Altın, gümüş gibi eşyaya maden kıymeti teklif edilirse gene pazarlıkla satış yapılabilir. Satış isteme süresi burada kesin haczin uygulanmasından itibaren 6 aydır. Satış talebinden itibaren 2 ay içinde icra dairesi tarafından satışın yapılması gerekir. Süresi içinde haciz istenmezse icra müdürünce verilecek karar gereği gerekli gider 15 gün içinde depo edilmezse veya talep geri alınıp da kanuni süre içinde yenilenmezse o mal üzerindeki haciz kalkar. Satış ilanının taraflara tebliği zorunlu değildir. Satış ilanı birinci ihaleden uygun bir süre sonra yapılır. Gazetede ilan zorunluluğu yoktur. Teminat gösterme zorunluluğu yoktur. Ancak elektronik ortamda yapılan satışta %20 teminat gösterme zorunluluğu vardır. Mükellefiyetler listesi hazırlama zorunluluğu yoktur. İkinci ihale birinci ihaleden en az 10 gün sonra yapılır. Elektronik ortamda birinci artırmadan sonraki 5. gün arttırma başlanır. Arttırma şartnamesi birinci açık arttırma, verilen teklif malın tahmini değerinin %50'sini rüçhanlı alacaklar ve satış paylaştırma giderlerini karşılaması gerekir. Arttırmada ve elektronik ortamda verilen en yüksek teklifler karşılaştırılır ve en yüksek teklif veren arttırmayı kazanır. Birinci arttırmadan sonuç alınamazsa ikinci arttırmaya geçilir. İkinci açık arttırma, birinci arttırmada olduğu gibi malın tahmini değerinin %50'sinin rüçhanlı alacaklar ve satış paylaştırma giderlerini karşılaması gerekir. Artırmada ve elektronik ortamda verilen en yüksek teklifler karşılaştırılır ve en yüksek teklifi veren arttırmayı kazanır. Birinci ve ikinci arttırmada mal satılamaz ise her şeye en baştan başlanır. Malı alan vazgeçerse tamamlayıcı arttırma %50 üzerinden yapılır. Vazgeçen alıcı aradaki farkı ödemek zorundadır. İcra müdürü alıcıya satış bedelini ödeyebilmesi için 7 gün geçmemek üzere bir süre verebilir. İhale anında malın mülkiyeti alıcıya geçer. İhale kesinleşmedikçe ve bedel ödenmedikçe mal alıcıya teslim edilmez. İhale tarihinden itibaren 7 gün içinde ihalenin feshi istenmezse ihale kesinleşmiş olur. Taşınmaz malların satışı açık artırma yolu ile satış gerçekleşir. Taşınmaz mallarda pazarlık yoluyla satış mümkün değildir. Satış isteme süresi kesin haczin uygulanmasından itibaren 1 yıldır. Satış talebinden itibaren 3 ay içinde icra dairesi tarafından satışın gerçekleştirilmesi gerekir. Süresi içinde haciz istenmezse, icra müdürünce verilecek karar gereği gerekli gider 15 gün içinde depo edilmezse veya talep geri alınıp da kanuni süre içinde yenilenmezse o mal üzerindeki haciz kalkar. Satış ilanının taraflara tebliği zorunludur. Satış ilanı birinci ihaleden bir ay önce yapılır. Gazetede ilan zorunludur. Burada tirajı 50 bin geçen bir gazete olması gerekir. Teminat göstermek zorunludur. %20 pay akçesi, banka teminat mektubu veya nakit olabilir.
Mükellefiyetler listesi hazırlanması zorunludur. İkinci ihale birinci ihaleden en az 20 gün sonra yapılır. Elektronik ortamda birinci arttırmadan sonraki 5. gün arttırma başlanır. Arttırma şartnamesi. Birinci arttırma. Arttırmadan önce taşınmazın değerinin %20'si teminat olarak yatırılır. Verilen teklif taşınmazın satış bedelinin tahmini değerinin %50'sini rüçhanlı alacaklar ve satış paylaştırma giderlerini karşılaması gerekir. Arttırmada ve elektronik ortamda verilen en yüksek teklifler karşılaştırılır ve en yüksek teklifi veren arttırmayı kazanır. Birinci arttırmadan sonuç alınamazsa ikinci arttırma geçilir. İkinci açık arttırma. Birinci arttırmada olduğu gibi malın tahmini değerinin %50'sinin rüçhanlı alacaklar ve satış paylaştırma giderlerini karşılaması gerekir. Artırmada ve elektronik ortamda verilen en yüksek teklifler karşılaştırılır ve en yüksek teklifi veren arttırmayı kazanır. Birinci ve ikinci arttırmada mal satılamaz ise her şey yine en baştan başlanır. Malı alan vazgeçerse tamamlayıcı arttırma %50 üzerinden yapılır. Vazgeçen alıcı aradaki farkı ödemek zorundadır. İcra müdürü alıcıya satış bedelini ödeyebilmesi için 10 gün geçmemek üzere süre verir. İhale anında malın mülkiyeti alıcıya geçer. İhale kesinleşmedikçe ve bedel ödenmedikçe mal alıcıya teslim edilmez. İhalenin feshi, cebri icra yoluyla satışlarda bir usulsüzlük varsa ihalenin feshi istenir. İhalenin feshini isteyenler satış isteyen alacaklı, borçlu, tapu sicilindeki ilgili, tapuda hak sahibi olan kişi, örneğin intifa hakkı sahibi veya taşınmaz mal üzerindeki ipotek hakkı sahibi, teklif vermek suretiyle ihaleye katılanlardır. İcra müdürü trafik ya da ticaret sicilindeki ilgili taşınır mal üzerindeki rehin hakkı sahibi yahut anonim şirket pay defterinde kayıtlı ortaklar ihalenin feshini isteyemezler. İhalenin feshi şikayet yoluyla icra mahkemesinden istenir. İhale kararından itibaren süresi kural olarak 7 gündür. Ancak satış ilanı tebliğ edilmemişse, malın esaslı niteliğinde hataya düşülmüşse, ihaleye fesat karıştırılmışsa süre öğrenmeden itibaren 7 gündür. Azami süre ise ihale tarihinden itibaren 1 yıldır. Bu süre geçtikten sonra hiçbir şekilde ihalenin feshi istenemez. Sebepleri: arttırmaya hazırlık dönemi, satış ilanında satışın yapılacağı yerin, günün açık ve kesin şekilde belirtilmemiş olması, arttırma sırasında en fazla teklif verene mal satılmamış ve benzeri durum olmuşsa, malın esaslı niteliğinde hataya düşülmüşse, ihaleye fesat karıştırılmışsa, bunların hepsi birer ihalenin feshi için sebep oluşturur.
İcra Mahkemesi talep tarihinden itibaren 20 gün içinde duruşma yapar ve taraflar gelmeseler de fesih talebinin kabulü veya reddi şeklinde karar verir. İhalenin feshi talebinin işin esasına girilerek reddine karar verilirse talepte bulunan ihale bedelinin %10 oranında para cezasına mahkum edilir. İcra Mahkemesi talebi işin esasına girmeden, yani usulden, örneğin süresinden sonra yapıldığı için reddederse para cezasına hükmolunamaz. İcra Mahkemesi fesih nedenini kabul ederse ihalenin feshine karar verir. Kararın kesinleşmesiyle alıcının mülkiyet hakkı son bulur. Tescil yapılmışsa tapudaki tescil iptal ettirilir. Mülkiyet borçluya geri geçer. Paraların paylaştırılması İcra takibinin son aşamasıdır. Bir icra takip işlemi değildir. İcra dairesi resen yapar. Tamamlama hacizi burada ortaya çıkar. İcra dairesi bir sıra cetveli düzenler. Tek bir alacaklı varsa paranın ödenmesinden, birden fazla alacaklı varsa paraların paylaşmasından bahsedilir. Birden fazla alacaklı varsa ve paraların paylaştırılması aşamasında alacağına yetmeyen alacaklıya aciz belgesi verilir. İcra dairesi ödemede yanlışlık yapar ve fazla para öderse ayrıca hükme gerek olmaksızın fazla ödediği parayı alacaklıdan zorla geri alabilir. Hacizde sıra cetveli. Bir sıra bitmeden diğer sıraya geçilmez. Aynı sırada olanların birbirine üstünlükleri yoktur. Alacağı oranları dahilinde paylaşırlar. Sıra cetveli kesinleşmeden icra müdürü paraları paylaştıramaz. Sıra cetvelindeki sıralama: rehinli alacakların rüçhan hakkı bulunur birinci sırada. İkinci sırada devletin satılan malın aynından doğan kamu alacakları yer alır. Üçüncü sırada imtiyazlı alacaklar vardır. Bunlar nelerdir? Birincisi işçi, işveren nafaka alacakları. İkincisi velayet ve vesayet ilişkisinden kaynaklanan alacaklar. Üçüncüsü özel kanunlarda gösterilen imtiyazlı alacaklardır. Dördüncü sırada da imtiyazsız alacaklılar yer alır. Şimdi sıra cetveline karşı başvuru yollarına birazcık bakalım. Genel olarak takip hukukuna aykırılık veya alacaklının kendisine verilen sırayı kabul etmemesi sebebiyle şikayet yoluna gidilebilir. Bildirilmiş olan bir alacağın sıra cetveline hiç yazılmamış olması ve yazılmama veya eksik yazılma nedenlerinin gösterilmemiş olması sıra cetveline karşı şikayet nedenidir. Görevli mahkeme icra mahkemesidir. Başvuru süresi sıra cetvelinin tebliğinden itibaren 7 gündür. Bir de sıra cetveline karşı itiraz davası vardır. Genel olarak maddi hukuka aykırılık veya alacaklının kendi alacağının esas ve miktarına, başka bir alacaklının alacağının esas ve miktarına yahut başkasının sırasına karşı koyma sebebine dayanır. Düzenlenen sıra cetvelinde aslında hiç alacağı olmayan bir kişinin de yer alması sıra cetveline karşı itiraz davası nedenidir. Görevli mahkeme genel mahkemelerdir. Başvuru süresi sıra cetvelinin tebliğinden itibaren 7 gündür.
Borç ödemeden aciz belgesi. Paraların paylaştırılması sonunda alacağını tamamen alamayan alacaklıya ödenmeyen alacağı için icra dairesi tarafından kendiliğinden veya hiçbir harç ve vergiye tabi olmaksızın bir aciz belgesi verilir. Aciz belgesi kesin ve geçici aciz belgesi olmak üzere ikiye ayrılır. Geçici aciz belgesi, haciz sırasında borçlunun haczedilebilecek malları bulunmakla birlikte bunların takdir edilen kıymetleri takip konusu alacağı karşılamıyorsa bu durumu tespit eden haciz tutanağına geçici aciz belgesi niteliğinde bir haciz tutanağı denir. Geçici haciz belgesine bağlanan tek sonuç alacaklıya tasarrufun iptal davası açma hakkını vermesidir. Kesin haciz belgesi, icra takibi sonunda borçlunun haczedilebilecek hiçbir malı bulunmazsa bu durumda tespit eden haciz tutanağı kesin haciz belgesi niteliğindedir. Aciz belgesi verilen alacak borçluya karşı 20 yılda zaman aşımına uğrar. Bu borç ikrarını içeren bir belge niteliğinde olur. Alacaklı bu belgeyi aldığı tarihten itibaren bir yıl içinde borçluya karşı takip yaparsa borçluya yeniden ödeme emri tebliğine gerek yoktur. Eski takip dosyasından borçlunun yeni malları haczedilebilir. Şimdi de kambiyo senetlerine mahsus haciz yoluyla takipten bahsetmek istiyorum. Bu haciz yolunun kullanılabilmesi için alacaklının elinde kambiyo senedinin bulunması gerekir. Kambiyo senetleri çek, bono veya poliçedir. İcra müdürü borçluya ödeme emri tebliğ etmeden önce senedin kambiyo senedi niteliğinde olup olmadığını, alacaklının bu yola başvurma hakkının olup olmadığını, senedin aslının takip talebine eklenip eklenmediğini, senedin vadesinin gelip gelmediğini inceler. İcra müdürü kambiyo senedine bağlı olan alacağın zaman aşımına uğrayıp uğramadığını veya borcun ifa edilip edilmediğini resen göz önüne alamaz. Eğer bu hususlarda herhangi bir eksiklik görülmezse borçluya hemen bir ödeme emri gönderilir. Elinde kambiyo senedi bulunan alacaklı kambiyo senetlerine özgü haciz yoluna başvurmak zorunda değildir. İsterse genel haciz yoluyla da takip yapabilir. Kambiyo senedi takiplerinde ödeme emrine karşı itiraz sadece yazılı olarak icra mahkemesine yapılır ve burada süre 5 gündür. Satıştan başka bir şey itirazla durmaz. Hacizi de durdurmaz, takibi de durdurmaz. Borca itirazda itiraz sebepleri mutlaka bildirilmelidir. İtiraz ediyorum şeklinde bir cümle yeterli değildir. İmzaya itirazda ise imzanın borçluya ait olup olmadığı anlaşılırsa, alacaklı kötü niyetli ve ağır kusurlu ise %20'den aşağı olmayan tazminata mahkum edilir. %10 oranındaki imza inkar tazminatını kim haksız ise o öder. Borçlu mücbir bir sebepten dolayı 5 gün içinde ödeme emrine itiraz edememişse, kambiyo senetlerine mahsus haciz yoluyla takipte de mücbir sebebin ortadan kalkmasından itibaren 3 gün içerisinde gecikmiş itiraz yoluna başvurabilir.
Kambiyo senetlerine mahsus haciz yolunda genel haciz yolundan farklı olarak borçtan kurtulma davası, itirazın kaldırılması, itirazın iptali gibi davalar bulunmamaktadır. Diğer bir takip çeşidimiz de kiralanan taşınmazların ilamsız tahliyesi. İlamsız icranın özel durumlarından birisi kiralanan taşınmazların tahliyesidir. Normal zamanda mahkemeye başvurularak yapılacak olan tahliye işlemi bu takip yolu sayesinde icra dairesi aracılığıyla gerçekleştirilebilmektedir. Bu takip yolu kira bedelinin ödenmemesi veya kira süresinin bitmesi sebebiyle olmak üzere iki durumda gerçekleşir. Kira süresinin sona ermesi sebebiyle ilamsız tahliye, ilamsız icranın para alacağına yönelik olmasına ilişkin kuralın tam ve gerçek istisnasıdır. Kiracının özenle kullanma ve komşularına saygı gösterme borcuna, temizlik ve bakım giderlerini ödeme borcuna, ayıpları kiraya verene bildirme borcuna, ayıpların giderilmesine ve kiralananın gösterilmesine katlanma borcuna aykırılık, kiralanan taşınmazlığı ilamsız icra yoluyla tahliyesine imkan vermez. Bunun şartları kira bedelinin ödenmemesi sebebiyle ilamsız tahliye. Bu yola başvurulabilmesi için yazılı bir kira sözleşmesinin bulunması şart değildir. Her takipte olduğu gibi özellikle alacaklı kiralayan icra dairesine bir takip talebi verir. Alacaklının mutlaka taşınmazın maliki olması gerekmez. Kiralayan da ilamsız takip yapabilir. Birden fazla kiralayan varsa takibin kiralayanların tümü tarafından birlikte yapılması gerekir. Birden fazla kiracı varsa takibin tüm kiracılara karşı birlikte yapılması gerekir. Ödeme emrinin içeriği nedir? Takip talebini alan icra dairesi bir ödeme emri düzenleyerek borçlu kiracıya gönderir. Fakat uygulamada ödeme emirlerini alacaklar düzenliyor. Ödeme emrinde şunlar yer alır. Takip talebindeki kayıtlar ile birlikte kira sözleşmesinin fesih ihtarı, kira sözleşmesinin inkar edilmemesi halinde kabul edilmiş sayılacağı, borçlunun 7 gün içinde itiraz etme hakkı olduğu, eğer itiraz etmezse kural olarak ödeme emrinin tebliğinden itibaren 10 gün, konut ve çatılı iş yeri kiralarında 30 gün, hasılat kiralarında ise 60 gün içinde ödemesi gerekti. Verilen bu süreler içinde borcunu ödemediği takdirde hakkında icra mahkemesince tahliye kararı verileceği ihtarı yer alır. Bu ödeme emrinde mal beyanında bulunma zorunluluğu yoktur. Borçlu ödeme emrinin tebliğinden itibaren 7 gün içinde itiraz edebilir. Ödeme emrine itiraz icra dairesine yapılır. İtiraz üzerine takip durur. Takibe devam etmek isteyen alacaklı icra mahkemesi süresi içinde icra mahkemesine itirazın kaldırılmasını isteyebilir. Ayrıca itirazın kaldırılması ile birlikte tahliye talebinde de bulunabilir. İcra mahkemesi itirazın kaldırılması ve tahliye kararı verirse alacaklı ödenmeyen kira alacağı için takibe kaldığı yerden devam eder. Alacaklı süresi içerisinde icra mahkemesine başvurmazsa aynı kira alacağından dolayı ilamsız tahliye takibi yapamaz.
Kiracı kira sözleşmesini inkar etmek istiyorsa bunu açık ve kesin olarak yapmalıdır. Borçlu kira sözleşmesi dışında bir itirazda bulunmuşsa kira sözleşmesini kabul etmiş sayılır. Tahliye kararının tefhim veya tebliğinden itibaren 10 gün sonra borçlu taşınmazdan icra kanalıyla tahliye edilebilir. Tahliye kararının kesinleşmesine gerek yoktur. Bu durumda borçlu 3 aylık kira bedeli karşılığında icranın geri bırakılması yoluna başvurabilir. İlgili süre içerisinde ödeme emrine itiraz gelmezse takibin kira alacağına ilişkin kısmı kesinleşir. Ödeme süresi geçince kiralayan kiracının mallarını haciz konulmasını icra dairesinden ister. Ödeme emrine itiraz etmeyen ve süresinde de borcunu ödemeyen kiracının tahliyesi için alacaklı mutlaka ihtar süresinin bitiminden itibaren 6 ay içinde icra mahkemesinden kiracının tahliyesine karar verilmesini istemelidir. Bugünkü konumuz da burada sona erdi. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.